Yenilikçi tedavi yöntemleri arasında hızla popülerlik kazanan polinükleotit tedavisi hem estetik hem de tıbbi alanlarda etkileyici sonuçlar vaat ediyor. Peki polinükleotit tedavisi nedir?
Özellikle yüz gençleştirme tedavilerinde yüze bir ışıltı, parıltı vermesi amacıyla aynı zamanda kolajeni destekleyerek lifting etkisini oluşturmak amacıyla polinükleotitleri kullanıyoruz. Özellikle saçlı deride polinükleotitler gerçekten çok iyi sonuçlar verebiliyor. Polinükleotit dediğimiz temel yapılar bu bölgenin hem kan dolaşımını düzenlerken aynı zamanda saçların beslenmesini de sağlıyor. Bir diğer kullanıldığı alan özellikle akne skarlarının tedavisinde ergenlik dönemi sonrasında oluşan ciltteki skar görüntüsü zaman içerisinde maalesef ki kalıcı hale geliyor. Bu kalıcı hale gelmiş skar görüntüsünün azaltılması amacıyla polinükleotitler bize destek oluyorlar. Cilt yenilenmesini uyararak, kolajen ve elastin yapısını uyararak daha gergin ve daha sağlıklı bir cilt görüntüsünü oluşturuyor. Yine aynı şekilde doğum sonrasındaki oluşan çatlakların tedavisinde de polinükleotitleri kullanıyoruz. Birer ay arayla 2 seans şeklinde tedavimizi tamamladıktan sonra ortalama 6 ayda bir rapel dozları, yani tekrar dozlarını yapıyoruz.
Polinükleotit tedavileri medikal estetik alanındaki diğer tedavilerle de uyumlu bir şekilde uygulanabiliyor.
Özellikle toksin uygulamalarını etkileyebilir mi? Yani biz bir toksin uygulaması yaptırdık. Eğer arkasından polinükleotit uygulaması yaptırırsak toksinin etkisi çabuk geçer mi? Hayır, polinükleotitler temel anlamda baktığınız zaman daha destekleme üzerine giden ürünler ve toksin uygulamalarının etkilerini de azaltmıyor. Otoimmün hastalıklar dediğimiz kişinin kendi vücut sistemine karşı bağışıklık sisteminin çalıştığı hastalıklarda polinükleotitleri çok da fazla tercih etmiyoruz. 30 yaş üstü kadın ve erkek hastalarımızda polinükleotitleri yaşlanma sürecini azaltmak ve mevcut anlamda baktığınız zaman yüzünüzün filtreli görüntülere daha az ihtiyaç duymasını sağlamak amacıyla kullanıyoruz.